Herkese merhaba. Bugün sizlerle kendi videolarımı izleyeceğim. Bir ne zaman başlayayım bilmiyorum ama şimdi bir tane videoyu izleyeceğim. Böyle ilk ne izlesek acaba? Roblox Adopt Me izleyelim.
Arkadaşlar bugün... Lan ne oluyor? Üç beş sizlerle video çekiyoruz Roblox, hemen başlayalım. Çok kısa olacak. iki dakika olacak. Ne iki dakika? Çünkü kendisi iki dakikalık yapabilir.
Neyse, evet dediğim gibi bu da üç dakikalık olacak. dört dakikalık. B S izleyelim hadi, B S TikTok.
Herkese merhaba, bugün sizlerle TikTok videosu çekiyoruz. Hemen başlayalım. Görüyorsunuz.
Arada TikTok tepki videosu çekiyoruz bu arada.
Değil mi? Allah. Anas.
<laughs> Çok iyi. Araba sevenler. Hepsini yanlış çekmişim ha. Hmm, da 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 da. Fasulye. Arkadaşlar bu arada fasulyekten ne çıktı diyebilirsiniz. Fasulyekten değişik bir şey çıktı. Ha anlıyorum ha. Hehe.
İki tane isteği geldi. Yapalım önce banyo yapmak, hemen geri gidiyoruz.
Ha ben bunu biraz almışım. Nasıl izleyelim bir daha.
Ee, arkadaşlar çok pardon. Dur şu suyunu içeyim. Çok pardon diyeceğim ama içsin. Çok pardon, bir işim çıktı. Beş tane yedik ama yani. Tamam dur. Geliyor. Geliyorum arkadaşlar. Bekleyin beni.
Bu. Çok iyi yani. Ne videolar yapmışım. Kalbim çektim videolar. Hadi bakayım. Hadi ama Adopt Me videosu çekeceğim ben. Arkadaşlar arkadaşlar hiç kimse eklemedi beni. Niye yapıyorsunuz bunu ya? Buna buradan ilk abone bir tane abone var.
Geldim.
İlk abone olan kişi bana Kaan.
Geldim arkadaş.
Biliyorsunuz. Kaan sana sesleniyorum.
Neler istedi gösterelim.
Bana arkadaşlığı ekle bak. Bu, bu videoda açıklaması var.
Su içmeye içmedi mi lan sen hala?
Bak.
Ben aldım daha da duruyor mu hala? Ha duruyormuş.
Ne oldu lan? He, içmiş. Hı. Acaba ben bunu T-Rex'e tıklayıp açsam ne olacak?
Tıklayın.
Aa, Playground oluyor burada. Gel gel çıldıralım ya.
Hı?
Bu nasıl yürüyor acaba? Bir istek istiyor. Yumurta. Ben bunun ümitliyim T-Rex. Allah ne oldu?
<laughs>
Ümitliyim T-Rex çıkacak bundan.
Az kalıyor.
Yani, yani çok çıktı.
kırk sekiz, kırk dokuz. Neyse hadi.
Ya da Dodo çıkacak.
Hadi görüşürüz hadi.
İnşallah T-Rex çıkar.
Neyse.
Güzel.
Görüşürüz.